Merhaba arkadaşlar, herkese Mineplex bölümüne daha hoş geldiniz.
Abi lag var.
Survival Games'e devam ediyoruz Ali ile birlikte. Oh. Abi çok hızlı başlıyor. Mineplex böyle otuz saniye falan bekletmiyor ya, hızlı. X buldum, X buldum abi.
Ben de örümcek ağı buldum.
Neredesin?
Neredesin? Ha gördüm seni, git sen. Ben seni takip ederim.
Biraz adam alalım lan.
Hı?
Biraz adam alalım.
Biraz adam ol.
Abi boş ver, ilerle işte.
Tamam.
Tamam.
Abi çok lag mı var, bana mı öyle geliyor?
Hit the road.
Bravo.
Of ya, koşma bitti.
Tamam.
<coughs> Abi çok lag var lan. Aa dur, şurada chest var. Abi chest'in aç.
Arkandan adam geliyor.
Al al, alırsın değil mi onu?
Ha, ha adamın taş kılıcı varmış lan. Neyse adamın canı az.
Dur örümcek ağı şuraya.
Ben alırım ben. Aha aldım. Oo! Of ödüm koptu abi ya, sen misin?
Yo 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 yo.
<laughs> Taş kılıcım var.
Dur şu örümcek ağı.
Al bunu sen al.
Tamam baltayı at. Biraz da zırh yemek at lan, canım çok az.
Al bu var bende sadece.
Al bu var.
Abi baltayı attım, ne mal gidiyor. Dur.
Neredesin?
Abi dur şuradan. Abi nereye gidiyorsun, arkandayım.
Şurada.
Şuradaki chest'ten belki yemek falan çıkar ya.
Abi bu Mineplex'te benim şansım mı var anlamadım ki.
Abi baltam gitti. Sağ klik yapınca gidiyor mu balta?
Uçuyor diyorum ya.
E chest'i nasıl açacağım?
Eli, eline elinde eks yokken açacağım.
Hmm, iyi. <coughs>
Oh.
Oh.
Yemeğin var mı?
Var.
Var.
Abi dur, adam var sanırım. Yokmuş. Biraz abi canım çok az. Dört kalp.
Al al gel.
Oh güzel yemek attım. <coughs> Gel gidelim abi.
Evet.
Adam bulalım bence.
Ben burada çok fazla oynayınca ay, taktik bu Knight'ın özel taktikleri var, onlar iyi oluyor.
<coughs> Allah.
Sen de e, bence e, e, kılıç bulursak kılıcını kullan. Eksin de yanında dursun. Şey yap yani.
Ben de şu an lag olduğu için pek bir şey yapamıyorum.
Chest buldum, demir buldum bir tane.
Mushroom.
Al sana kafalık atacağım.
Altın mı? Deri mi?
Deri attım.
Attım mı? Attım.
Tamam.
Tamam.
Şu an bu Mineplex'te chestlerden bundan fazlası çıkmaz. Sadece adam öldüreceğiz.
Ya bu tuzak kancası ne işe yarıyor? Oltam var. Abi şunlar ne lan?
Hı?
Bu ne?
Aa, texture ya, ben de anlamıyorum onların ne olduğunu.
Ya bence şey, bir tane adamın kel...
Bence elma yapmaya çalışmışlar.
Yok, bir tane adamın kellesi o ve adam gördüm bak ileride.
Burada nerede?
İleride adam var, gel benimle.
Burada kolay akşam oluyor ama hemen de chestler yeniyor.
Ya adam var. Gel, adam var. O fırlattım ama oha.
Abi yuh. Abi adama X vermiş oldun lan.
Abi fırlatınca böyle mi oluyor yani?
Evet, he, adam adama düşmedi ama.
Bu muydu?
Oh.
Ha, iyi. At biraz. Arkamda.
Sen uzaklaş.
Hop.
Aldım.
Heh.
Abi burada ne alıyoruz ya?
Zırh at zırh.
Al al al.
Adama X fırlattım, ölmedi lan.
Al al arkana.
Adama X fırlatınca niye ölmedi?
Çünkü değmedi adama. <laughs> Tam adama değmesi lazım.
Değmedi mi? Aa çok komik lan. Abi bir şey yemek at lan.
Al. Al.
Al. <coughs> Abi ben yani burada adam bulalım daha fazla. Ortaya mı gitsek?
Yok, ortada burada pek bir şey olmaz.
Chestler yenilenmiyor mu chestler?
Yenileniyor.
Yenileniyor. E, gidelim işte. Demir çıkarsın.
Daha değil ama bu bu akşam e, burada iki tane akşam falan oluyor. Daha yenilenmez. Abi ne? Burada buraya mı noob'lar giriyor? Biz burada iyi mi iyiyiz? Anlamadım ki.
Biz iyiyiz bence.
Gel gel, bu village'ler atlama.
Ne?
Buldum.
<coughs> Neredesin sen?
Bir village'e girdim, geliyorum.
Abi neredesin? Heh.
Ah.
Oo, basılı tutunca daha hızlı atıyor.
Evet, basılı tut. Böyle adamın tam basılı tutarsan müthiş bir hızla adama değerse ölür yani.
Abi sen neredesin ya? Bir kayboluyorsun.
Arkandayım.
Ha iyi. Abi mushroom çorbasını içtim, hiç açlık gelmedi.
Regeneration veriyor. E'ye bas.
E bastım.
Regeneration veriyor.
Bir şey yok şu an.
Hayır, az önce sen onu attın ya, birden patlıyor eğer onu yersen. Otomatikman patlıyor ve sana direktman can veriyor.
Ha iyi tamam.
Gel.
<coughs> Biraz da kasmasa güzel olacak ama.
Bence ayarları falan biraz düşür.
Abi yok, ne alakası bile yok. Serverla alakası var.
Lag'dan bahsediyorsun.
İşte evet.
Ya, ya biraz adam olsun da bu arada snow falan burada olabilir. Burada az adam var çünkü.
Kılıç falan kırılmıyor mu burada?
Hiçbir zaman kırılmaz. Canı azalır, yeniden dolar otomatikman. Gel kaybolma.
Abi ne kaybolmazı? Eve girdim, sen bir anda uçtun. Hah, gördüm seni. Onu almıştım ben.
Benim başım bulanık. Heh.
Dur abi, hangi ayarı düşüreyim?
Ya ay, render distance'ı biraz düşür bence.
sekiz chunks. Kaç yapayım?
Ee, beş yap.
Tamam, oldu sanırım. Abi sen donuyorsun, ışınlanıyorsun bir anda.
Lag var ya.
Sende de oluyor mu?
Hayır ya, Mineplex'e çok az girersen lag oluyor. Şey ama böyle girer uzun süre üst üste her gün girersen laglar artık olmuyor.
Ben iki kere mi ne girdim, o yüzden pek bir şey bilmiyorum. Gel abi ortaya gidelim işte, orta şurada. <coughs> Koyduğum örümcek ağı burada.
<laughs> Kır.
Kırılmıyor ki baltayla. Beni geriye attı bir anda. Bunlar üstüne atlayınca elimize geliyor mu?
Belki bilmiyorum. Gelmiyormuş.
Ne saçma.
Ya, ayı kadar yemek var zaten. Orta neredeydi lan?
Buranın karşısında. Abi chest açılması yarım saat sürüyor la bende.
İşte lag. Bazen Mineplex'te fazla olur.
Oluyor muydu o?
Evet, ben ilk girdiğimde, ilk böyle Mineplex'i keşfettiğimde e, chest'i açıyordum. Çok uzaklara koşuyordum. Yeni açılıyordu. Hem böylece şey yapabiliyordum. Böyle chest'in yanında değilken chest'i açıyordum. Çok komik oluyordu lan. Mesela chest'e tıkladım. yirmi metre öteye gittim. Chest o zaman açılıyor. İçindeki malzemeleri o zaman alıyorum.
Tahta kılıç mı daha iyi, balta mı?
Bence baltayla tahta kılıcı yan yana koy. Tahta kılıçla vurursun. E, baltayla adamın kafasına atarsın.
İki tane baltam var. Gel birini de sana atayım.
Ben, ben şey değilim ama X-Men değilim.
Olsun, al yine de.
Tamam gel.
Abi or dur şurada bir chest var. <coughs>
Yalnız beş kişi var. İkisi biziz. Aldık galiba.
Yani umarım.
Hı.
Senin kılıcın ta- taş değil mi ya?
Evet de demir kılıç yaparız ya. Bir adam daha öldürelim yaparız.
O bana taş kılıç çıktı.
Of iyi.
Altın çizmen var mı? Yoksa vereyim. Al.
Teşekkürler.
<coughs> Ama yemeğim çok az abi, sen bana biraz yemek ver.
Gel. Tamam bir dakika şey ortaya bir gidelim. Ha, kar geliyor, kar geliyor. Kaç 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 kaç. Bu yüzden ölebiliriz. Çabuk. Şuraya kar gelmiyor.
Abi mantıklı yapmışlar var ya.
Buraya gideceğiz. Ha. De sakın sakın deathmatch'ı başlatma, tamam mı?
Ortaya kar gelecek. Neden?
Çünkü üç kişiyiz. Bir kişi daha ölürse teke tek atacağız.
Niye ölsün ki oğlum? Tek başına mı ölecek?
Tamam üç üç kişi, ikisi biziz abi. Kesin aldık ya.
Evet başlasın.
Aa, chest.
Abi adamın adı Aqua Hero ama Sky Hero şey yapıyor. Teamler herhalde.
Evet.
Ya yemek at ya. Deathmatch'te ben aç mı gideceğim?
Al.
Al.
Yalnız benim de yemeğim kalmadı ve çok açım. Fazladan yemeğin varsa verir misin?
<coughs> Başka ihtiyacın var mı?
Biraz daha.
Başka bir, bir tane var zaten. O da bu.
Ver hadi, zaten on saniyeye başlıyorlar.
Dur şu chest'te belki yemek çıkar. Umutluyum.
Abi kar geliyor, kaç kaç kaç. Canın azalmasını istemezsin.
Ya nasıl çıkacağım bu?
Heh tamam. Adam nerede?
Oha, enchantment'lı taş kılıcı var. Ve full iron sayılır.
Ben adamı görmüyorum.
Abi karşında çünkü. Taşın önünde.
Ha, tamam.
A F K olabilir. Abi donuyor adam. Donuk şu an.
Abi yardım et.
Abi donuk adam yani, göremiyorum bile.
Aldık aldık aldık, vurma. Aa, alamamışız. Aldık. Uh. Al. Ha, yanlış attım.
<coughs>
Bir dakika canım da olsun.
Hadi dalaşalım artık.
Hayır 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 şimdi değil. Ben hiç kazanmadım hayatımda Minecraft hadi.
Ya ben de kazanmadım hadi.
Hayır bir dakika canım çok az ya. Bir dur.
Ya of abi ya. Deathmatch bitecek hadi. Lag var zaten, göremiyorum.
Ya abi ya yapma öf.
Abi neyi yapmayayım?
Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.